Merhaba, bu dersimizde alt toplam örneği üzerinden alt toplam ayrıştırmaları nasıl yapılır ve ana hatları nasıl uygulanır bunları öğreneceğiz. Şimdi bir elektronik tablomuz mevcut. Araç galerisi tablosu ismiyle araç numarası, araç markaları, plakaları, yılları, motor hacimleri, kaza durumları ve kilometreleri mevcut örneğimizde. Bu tablomuzun alt toplamlarına ayrılmış halini inceleyelim. Gördüğümüz gibi genel sayısı araçların 20 adet olduğunu ifade ediyor. Her araçtan kaçar tane bulunduğunu bize aktarıyor. Ve ayrıca da genel olarak hangi araçtan kaç tane, kaç yılında, hangi motora sahip olduğunu detaylı bir şekilde bize aktarıyor program. Şimdi bu örneği birlikte yapalım. Öncelikle iyi bir veri analizi yapabilmemiz için ilgili sütunumuzu veriden sıralayarak düzeltmemiz gerekiyor. A'dan Z'ye sırala diyerek sıralamayı bitiriyorum. Daha sonrasında tablomun sütunları ve satırlarıyla birlikte başlık hariç çekerek veri kısmından alt toplamı seçiyorum. Burada değişimde kullanacağım yer araç markası. Araç markasına göre değişim yaptıracağım. Kullanacak işlevim ise saymasını istiyorum. Hangi araçtan kaçar tane olduğunu. Alt toplam ekleme yeri olarak da araç no, plakası, yılı, motor durumu, kaza durumu benim için uygun olacaktır ve tamam diyorum. Şimdi karşıma 3 sayfa geldi. Toplam araç numarası, toplam plaka sayısı, toplam motor ve kaç tane araba olduğu hepsi burada karşıma hemen geldi alt toplam işlemini uyguladıktan sonra. Diğer sayfama geçiyorum. Dacia markalı arabadan kaç tane bulunduğu, işte Ford marka arabadan kaç tane bulunduğu ve toplam kaç araba bulunduğu biraz daha detaya iniyor. Üçüncü sayfaya geldiğimizde ise ayrı ayrı hangi arabadan kaç tane bulunduğu, hangi yıllarda bulunduğu, araç numaralarının kaç olduğu detaylı bir şekilde sınıflandırmış olarak karşımıza çıkıyor şu anda. Genel toplamını da burada görüyoruz araçlarımızın. Bu dersimizde neler öğrendik? Bir araç galerisi tablomuzda öncelikle sıralama işlemlerini yaparak araç tablomuzu alt toplamlarına ayırıp say işlemini uygulatıp araçların ayrı ayrı markalarına göre sayılmasını ve detaylı bilgilerini bu şekilde bize vermelerini istedik. Gördüğünüz gibi burada hangi araçtan kaç tane olduğunu ve detaylı bir şekilde de bilgilerini burada bizlere aktarıyor Excel. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler dilerim.